İnşallah iyi olur. Çok güzel pazar yeri yaptı başkan. Şimdiye kadar biz öyle dernek başkanı görmedik. Adam çalışıyor çocuk. Dört dörtlük çalışıyor. Bugün iş olmaz ama ileri doğru iş olur. Güzel bir pazar yeri yaptı. Kurbanımızı da kestik sabahleyin burada.
Semt pazarları sizi memnun ediyor mu?
Ediyor. Sıkıntımız yok çok şükür. Biz buraya e, bir nevi halka hizmet etmeye geldik zaten. Amacımız, gayemiz hizmet için buradayız. İnşallah ileriki zamanlarda daha güzel olacağını temennimiz var yani. Bu bölgede derken e, Hamidiye Mahallesi'nde var çok yakın olarak. Bir de kalıcı konutlarda var. Bu bölgeye hitap eden bir semt pazarımız yoktu. Onu da e, büyüklerimiz tedarik etti. Yardımcı oldular. E, güzel olacak yani.
Vallahi çok iyi oldu benim yani görüşümce. Bayağı bir ihtiyaç duyuyorlardı. Çok yani insanlar istekte bulunuyorlardı. Yani güzel oldu. Güzel olacak inşallah. E, TOKİ'nin hemen hemen yirmi iki bin nüfusu varmış bildiğimiz kadarıyla yani. E, hiç olmazsa burada gelip taze ürünlerini alırlar. Güzel taze meyveler, sebzeler mevcut yani. İnşallah hayırlı olur diyelim yani. Tabii bir uzaktı burası, çok güzel yani yürüme mesafesi çoğu yere yani. İşte TOKİ'ye yürüme mesafesi. Bayağı yakın yerlere yürüme mesafesi. Güzel yani burası. İnşallah güzel olacak yani. Güzel, şu anda güzel yani. Belediyemiz güzel asfaltını dökmüş, çevre düzenlemesini yapmış. E, tuvaletler var, lavabolar falan var. Gayet güzel yani.
Değerlendirmemiz güzel. Yani güzel Metek e, TOKİ'ye güzel bir pazar yeri olacak. Az esnaf var, kaliteli mallar. Yani güzel bir pazar yeri olacak inşallah. Bizim için de yeni bir pazar yeri. Güzel bir başlangıç. İyi olacak yani hayırlısıyla. Ya tabii yani mahalle aralarında böyle artık mahalleler büyük küçük değil yani. Metek TOKİ dediğimiz yerde binlerce insan oturuyor. Hani bir ilçe kadar neredeyse. O yüzden mahalle pazarları her zaman güzel oluyor.
Peki.
Yok ya, ben şimdi dün tesadüfen gördüm tabii belediye tabelasını da. Bir bakalım dedik yani bu semt pazarı nasıldır diye. Ama gerçekten çok güzel. Ya şöyle bir pazarı gezdim. Ürünler güzel, hizmet güzel. Yani koltuğa değil.
Musun? Ama semt pazarları.
Koltuğa bir tek cumartesiye çıkıyorduk.
Hı hı.
Şimdi buraya da gelebiliriz. Yakın bizim için de. Güzel bir şey.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Ben beğendim yani.
Teşekkür.